Herkese merhabalar. Dün Avrupa Birliği Türkiye'nin üyeliği başvurusu süresiz donduruldu diye bir haber düştü. Şimdi bu çok önemli. Bu konuyu biraz daha detaylı bakmak istiyorum. Doğal olarak çok tepki çekti bu haber. Ancak bu konuyu biraz daha detaylı incelememiz lazım. Çünkü biraz farklı konular içeriyor. Öncelikle detaylara girmeden Türkiye'nin üyelik başvurusu çarşamba değil iki bin on sekiz yılından itibaren dondurulmuş vaziyette olduğunu da hatırlatmak isterim size. Oysa hatırlıyorsunuz daha bir ay önce A K P Avrupa Birliği'ne üye olmamız çok yakındır diye propaganda yapmaktaydı. Yani tamamen gündem değiştirmek için yine Avrupa Birliği'ni öne sürmüştü. Avrupa Birliği için Türkiye'nin en önemli avantajı Akdeniz'deki jeopolitik konumudur. Ancak ülkedeki siyasi konjonktür, nüfusumuz on sekiz Mart iki bin on altı yılında imzalanan geri kabul anlaşması nedeniyle milyonlarca yabancıyı Avrupa'nın güvenliği içinde ülkemizde barındırdığımız için de ve tarım ülkesi olmamız nedeniyle de ve sadece bu değil, Müslüman olmamız da dan yana Müslüman kardeşler ideolojisini mevcut hükümet benimsediği için bizim üye olmamız imkansızdır. Yani bunu defalarca zaten anlatmıştık. Ancak çarşamba günü Avrupa Birliği Parlamentosu'na çıkan karara biraz daha detaylı bakmamız lazım. Çarşamba günü yani yedi Mayıs tarihinde Avrupa Birliği Parlamentosu Türkiye'nin üyeliği hakkında bir oylama yaptı. Avrupa Birliği Meclisi yirmi yedi üye ülkeden aday seçilen yedi yüz yirmi parlamenter üyeden oluşuyor. Çarşamba günü yapılan oylama sonrası yapılan açıklamada mevcut koşullar altında Türk toplumunun büyük bir kesimin demokratik ve Avrupa yanlısı özlemlerine rağmen üyelik başvuru süresi dondurulmasına devam edilme kararı alınmıştır diyerekten oylamada üç yüz altmış yedi onay, yetmiş dört karşı, yüz seksen sekiz üye de çekimser davranarak e, oylar sonuçlandı. Peki bu mevcut koşullar tam olarak nedir? Öncelikle Türkiye'de demokratik şartların giderek kötüleşmesinden bahsettiler. İ B B operasyonunun ardından barışçıl sokak eylemlerine ve protestolara karşı hükümet tarafından sergilenen sert tutumlar ve tutuklamaları ifade ettiler. Avrupa Birliği ile uyumlu, karşılıklı menfaatleri içeren yeteri sayıda anlaşmalar yapılmamasını e, öne sürdüler. Ve esas bombaya geliyorum çünkü bu çok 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 önemli. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ziyaretinde işgal altında Kıbrıs topraklarını ziyaret etmesi gerekçe gösterildi. Yani <laughs> inanılmaz bir şey. Ve bunu biz Türkiye'de hiç, e, bu, bu konu hiç konuşulmadı. Avrupa Birliği parlamenterleri Türkiye'de muhalif seslerin giderek kısılmasından ve ifade özgürlüğünden de yok edilmesinden çok rahatsızlarmış. Avrupa Birliği Parlamento haber sitesinde yayınlanan açıklamaya göre Türkiye'nin üyeliği tekrar devam edebilmesi için uygulanan demokrasi, bağımsız yargı, insan hakları, azınlıklara saygı, sınır komşularla sağlıklı ilişkiler ve uluslararası hukuk Çerçevesinde hareket etmesini beklediğini ifade ediyor. Bu da trajikomik bir durum. Zira bütün e, komşularımızı onlarla birlikte zaten bozduk. Ayrıca en önemli itiraz e, konulardan bir tanesi ise Kıbrıs. E, size tam kullandıkları ifadeyi de aktarmak istiyorum. Çünkü bu, bu çok bu ifade gerçekten çok çok önemli. Avrupa Parlamentosu üyeleri ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kıbrıs e, Cumhuriyeti'ni işgal altındaki bölgelerine yaptığı son yasa dışı ziyareti, kışkırtıcı açıklamaları tek taraflı bir eylemdir. Rum ve Türk Kıbrıs toplumlarının çıkarlarına karşı doğrudan gayrimeşru bir müdahale olarak kınamaktadır. Yani düşünebiliyor musunuz? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, Cumhurbaşkanı ziyaret etti diye Avrupa Birliği tarafından kınandı. Ama biz bunu hiç duymadık. Aynı zamanda Türkiye ile e, iklim, enerji ve ticaret konularında işbirliği yapılmaya devam etmesini istediler. iki bin on altı yılında imzalanan geri kabul anlaşması sayesinde iki bin yirmi beş yılında Avrupa'ya kaçak girmek isteyen yabancıların sayıları yüzde otuz üç düştüğünü ve bu anlaşma muhakkak devam etmesi gerektiğini de vurguladılar. Yani tabii canım biz e, burada bekliyoruz zaten bu insanları. Hükümetle de ülke arasında ayrım yapılmasını şart olarak ifade ettiler. Yani AK Parti hükümetiyle Türk toplumu ayrı tutmamız gerekiyor diye ifade ettiler. Çünkü Türk toplumu gerçekten demokratik koşullara kavuşmak istediğini de vurguladılar. En azından bunu görmüşler yani. Ee, Ve bir konu daha var, onu da aktarmak istiyorum size raporda. Geçen seneye göre Türkiye'deki demokratik şartlar yüzde beş gerilediğini de ifade ettiler. Peki Avrupa Birliği bu itirazlarında haklılar mı? Evet, Kıbrıs hariç haklılar. Yani <laughs> hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz ve nefes alamayacak duruma geldik zaten ülkemizde. Ancak Avrupa Birliği bizden bunları isterken kendisi demokrat mı? Bu çok önemli. Bizim e, örnek alacağımız demokrasiyi onlar sergiliyor mu? Yani bizden de bekledikleri şeyleri onlar yapıyor mu? Gelin bir bakalım. Öncelikle son iki gün içinde yaşanan olaylardan bahsetmek istiyorum size. Çünkü gerçekten çok acayip bir durum. Bugün yani dokuz Mayıs e, tarihi Rusya İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanya'yı yendiğini ve Berlin'de imzalanan anlaşma sonucunda savaşın fiilen sonuna geldiği tarihin sekseninci yıl dönümüdür. Ve bu kutlanıyor şu an Moskova'da. Dünyanın birçok e, önemli lideri bugün Rusya'ya bu tarihi günde birlikte olması için ve destek vermesi için Moskova'ya geldi. Sadece e, burada hatırlatmak isterim ki Rusya İkinci Dünya Savaşı'nda yirmi yedi milyon üstünde askerini ve sivil insanını kaybetti. Yani bu astronomik bir rakam ve İkinci Dünya Savaşı'nda da en ağır bedeli ödeyen Rusya'dır. Şimdi Rusya doğal olarak tarihine sahip çıkmak istiyor ve bu töreni de yapmak istedi ve düzenlemesi de şarttı. Yani kendi halkına saygı olarak da yapması gerekiyordu bunu.
Ancak Avrupa Birliği ve Amerika akıl almaz bir şekilde bambaşka bir tarih ortaya koydular. Yani resmen tarihi seksen yıl sonra yeniden yazmaya çalışıyorlar. Dün Avrupa Birliği Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen çok ilginç bir şekilde e, tarihi yeniden yazmaya çalıştı. Yani cehalet mi diyelim, propagandanın bir parçası mı diyelim bilemiyorum. Kendi X hesabından Happy Europe Day diye bir paylaşım yaptı. Rusya'nın tarihini tamamen yok sayarak Avrupa'yı tek bir ülke gibi lanse ederek sanki yirmi yedi üye ülkede onların bir eyaletleriymiş gibi tanımladı. Yani inanılmaz bir şey. Bununla yetinmedi. Yine X hesabından paylaştığı bir mesajda İkinci Dünya Savaşı esas başta Rusya ile birlikte Amerika ve İngiltere tarafından değil, Fransa'dan dolayı bittiğini ve seksen yıl önce düşmanlar silahlarını bıraktı gibi bir çok garip ve asılsız bir ifade kullandı. Yani Rusların İkinci Dünya Savaşı'ndaki rolünü tamamen yok saydı. Yani Ruslar yokmuş gibi. Yani e, savaşa da dahil olmamışlar, e, böyle bir e, kayıplara da uğramamışlar ve bitmesine de neden de olmamışlar. Tamamen anmadı bile. Bununla da maalesef yetinmedi. Dün e, yirmi yedi üye ülkesine de çok ciddi anlamda törene katılmaması için baskı uyguladı. Demokrasiden bahsediyorlar değil mi? Özellikle Slovakya bunun çok iyi örneğidir. Çünkü Başbakan e, Fico e, Moskova ulaşması için Latvia, Estonya ve Litvanya hava sahasını kapattı ve adam uçakla direkt gidemedi. Türkiye üzerinden de dolaşıp e, yolunu tam beş saat uzatıp ulaşabildi. Başkan Trump Zafer Günü'nde ilgili yine bir X paylaşımda diğer ülkelerden çok daha fazla katkı sağladıklarını, Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarının Amerikalıları kazandığını ve hiçbir ülke Amerikalılar kadar güç, cesaret ve askeri deha konusunda başarı sergilemediğini paylaştı. Burada İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika'da dört yüz on sekiz bin sekiz yüz insanı kaybettiğini de hatırlatmak isterim size. Yani gerçekten tarihi kendilerine göre yazıyorlar. Yani sadece bu üç örnekten görebiliriz ki Avrupa Birliği istediği gibi tarihi, rakamları, olayları değiştirebiliyor. Kendi propagandasına da uygun olarak da tekrar servis edebiliyor. Tabii demokrasiden bahsederken Fransa'nın en güçlü cumhurbaşkanı adayı olan Le Pen'in siyasi yasak getirdiğini, Almanya'da Alman İçişleri Bakanı tarafından A F D'yi radikal sağ ve ülkeye güvenlik tehdidi ilan edip tüm görüşmeleri artık bundan sonra dinlenecek olması, parlamentoda ikinci parti gelmesine rağmen halkın iradesini tamamen yok sayarak koalisyon ortağı yapılmaması, Romanya'da seçilen Cumhurbaşkanı milliyetçi çizgide olduğu için ve Avrupa Birliği'ne ters düşeceği için Avrupa Birliği'nin direkt müdahalesi sonucunda seçimlerinin iptal edilmesi ve yeniden seçimlere gidilmesi, Hollanda Başbakanı tarafından kendi parlamentosunun dışında Avrupa Birliği'ne milyonlarca euro aktararak e, yardım etmesi, Rusya'ya karşı savaş e, açılmasına veya Ukrayna'ya daha fazla yardım yapılmasına karşı çıktığından e, birlikten fiilen Macaristan Başbakanı Orban atılmak istenmesi veya çiçeği burnunda olan yeni Alman Başbakanı Merz eski koalisyon hükümetiyle bir olup yeni hükümete başlamadan Alman halkının iradesini yok sayarak Alman anayasasını çiğneyip muazzam bir ek bütçe çıkartması, bunlar hepsi demokrasi sayılıyor. Bir de tabii ki Fransa'yı unutmamamız lazım. Zira dün Fransa bir şov e, sergiledi. Suriye'nin İsrail tarafından işgal edildiğini, Alevilerin ve Dürzilerin resmen katledildiği e, saatlerde El-Kaide e, elemanı Jolani Paris'te Macron tarafından samimi bir şekilde ağırlanması veya Ukrayna Savaşı kazanma ihtimali olmamasına rağmen, bakın bu çok önemli, ısrarla milyarlarca euro bağışları yapılması, insanların ölmeye devam etmesi ve e, var güçleriyle savaşın devam etmesini dayatan Avrupa Birliği mi şimdi bize demokrasiyi öğretecek? Yani o yüzden Avrupa Birliği seçilmiş bir kurum olmadığını, dev oligarkların menfaatleri doğrultusunda sadece hareket eden kuklalardan oluşan bir yapı olduğunu da ifade etmek istiyorum size. Onlar bizi değil, biz onları bırakmamız lazım. Yani gerçekten Avrupa Birliği böyle daha yakından incelediğinde yani Türkiye için ne kadar zarar verdiğini de çok net bir şekilde görebiliyorum. Biz Avrupa Birliği değil, Türkiye'nin ve Türk milletinin demokratikleşmesi için daha demokratik olmamız lazım. Yani Avrupa Birliği bize akıl verdiği için değil. Dolayısıyla e, bu konu gerçekten çok önemli. Çünkü Avrupa Birliği bence çok gereksiz bir şekilde kendi ülkemize çok değer görüyor. Şunu bilmemiz lazım. Avrupa Birliği ulus devletine karşıdır. Onlar için teröristler e, özgürlük savaşçılarıdır ve ulus devletleri yıkan unsurlar olduğu için de çok kıymetlidir. Ve bizim için de çok zarar verici insanları da desteklemekteler. O yüzden e, Avrupa Birliği'ne karşı tutumumuz bence bu saatten sonra e, bu kadar verici ve olumlu olmaması lazım. Biz tavrımızı net bir şekilde koymamız lazım. Hiç kimse de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti işgal altında da diyemez. Yani sonuçta e, Türkiye Cumhurbaşkanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, ziyaret ettiğinde Rumların işgal topraklarını ziyaret ettiğini ifade edemez. Dolayısıyla burada Hakan Fidan da bence artık e, yani Türkiye'nin gerçek konularıyla ilgili, Suriye'nin dışındaki konularıyla ilgili e, görevini yerine getirsin ve artık e, Dışişleri Bakanlığı olarak da somut bir adımlar atsın, yaptırımlar yapsın veya açıklamalarda bulunsun. Yani bence şu ana kadar çok başarılı bir Dışişleri Bakanlığı da sergilemedi açıkçası Hakan Fidan.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu yayını faydalı bulduysanız lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı tabii ki de unutmayın. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Teşekkürler.